Haberi olmadığını söylüyor zaten.
Yani
Haberi yok. Ay yalan söyleyecek halim yok herhalde bu konuyla alakalı.
Ama belge olarak haklısınız. Ama belge zaman aşımına uğradığı için bizim şu anda yapabilecek hiçbir şey yok elimizde yani.
evet, ev sahibi de yargı sürecinde. Yani şu an sizin de bizim de bir muhatabımız yok.
Sadece eşyaları tahliye edip
Sadece yıkımı gerçekleştirmekle görevliyiz.
Herkes dışarı lütfen.
yapmamız lazım.
Herkes dışarı. Daha değil. Herkes dışarı lütfen. Sınırlarınız var. Lütfen herkes dışarı.
Kamu görevlisi.
Olabilir.
Yani şöyle de bir şey var.
Hanımefendi lütfen. Kamu görevlisi.
Eyvah arkadaşlar, sizin için üzgünüm.
Tamam doğru ama biz kamu görevlisi.
Işın her an bir uçan tekme atabilir size.
Aldırmak
Ha benim.
Evet İlksen söyle, cezai işlem başlatmak istemiyorum de İlksen.
durumunda kalabilir.
Hayır hayır hayır.
Ceza işlem başlatmak istemiyorum yani.
Bir saniye.
Böyle bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden lütfen direnç
Başlatsana. Allah'ını
Başla.
göstermeyin.
seviyorsan başlat.
Lütfen direnç göstermeyin.
Ne olur başlat.
Yani biz de mutsuzuz bu durumdan ama hani bir
Herkes lütfen dışarı. Biz bir toparlayalım.
Kendi aranızda bir konuşun bakayım.
uzlaşmaya varalım, tatlılıkla halledelim.
İlksen evdeki eşyaların durumuna bakmak istediğini söylesen. Bir bakalım eşyalara de.
Biz bu arada bir şey yapsak yani durumuna baksak nasıl
Çok mu ısrar ettik acaba ya?
Hayır evime giremezsin.
tahliye edebiliriz, ne yapabiliriz hani siz düşünürken.
Hayır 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 evime kimse giremez. Kusura bakma. Bir durun.
Biz bir görüşelim.
Orası benim özel mülküm. Hayır öyle bir dünya yok.
Ne yapabileceğimize karar verelim ve bugün nasıl tahliye olabileceğimize karar.
Artık özel mülk olmaktan çıkmış. Bakın bir yıkım kararı var.
Yani şimdi biz
Ama içeride benim özel mülküm var.
gereği kadar tabii ki saygılı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz ama aslında eve girme yetkimiz de var bizim.
Neden bu kadar kamera var?
Mahkeme kararıyla beraber
Evet yürüyün arkadaşlar.
Neden bu kadar?
Bahçeye giriyoruz. Geri çekilmek yok. Artık oldu olan mecburen buradan geri dönemeyiz. Yıkacağız.
Ya biz sizi
Gerek yok yani.
görevimizi yapmak zorundayız. Lütfen siz de bize yardımcı olun.
nezaketen buraya kadar çağırdık.
Nezaketen beni buraya kadar çağırıp da benim evimin içine otururken mi yıkacaksınız başımı?
Çünkü biz de emir alıyoruz. Emir doğrultusunda buraya geliyoruz.
Direkt girme hakkımız da var yani evin içine yani şu anda.
O zaman gir kardeşim, ne diyeyim sana, gir. Gir gir. Beni geçebiliyorsan gir yık.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni geçebiliyorsan gir yık.
Lütfen Bey hepsini içeri alalım.
Hanımefendi bir bakar mısın?
Ya senin bu kafa eşya ısrarın vardı.
Neye nasıl tahliye edebiliyoruz?
Bahçe eşyalarını
Buyurun.
Ben dozeri çalıştırayım.
Evet. Saksıyı maksıyı alın bahçeden, bir iki bir şey alın.
Bahçedekileri çıkartabiliriz.
başlayalım arkadaşlar.
Bulduklarınızı, gördüklerinizi, eşyalar.
Gel.
Motosiklet var burada bir tane. Belediyenin özel deposunda biz muhafaza edeceğiz.
Onların hepsiyle ilgili talimat verilecek.
Güzel bubble'lara saracağız onları. Belediyenin deposunda.
Sonra siz taşındığınızda size tekrardan geri iade edilecektir.
Şöyle bir durum var. İçeride zaten kıyafetler çok fazla.
Yani zaten verilen süre belli, kısıtlı bir süre.
Anlatabildim mi? Takılar yok bilmem ne. Bunlar sizin götürebileceğiniz şeyler. Onun için tamam.
Onlar özel, yani değerli eşyaları alma süresi
Zaten hep değerli
Saksılardan başlayalım biz
vereceğiz zaten.
eşya. Yoksa şey yok.
ufak tefek. Tamam, biz bahçe eşyalarından o zaman ufak ufak başlayalım.
Başlayalım.
İlksen, Lebip'in duyabileceği bir şekilde yavaştan duvar yıkımına başlayalım mı de.
Ya da belki hani yavaştan bir duvar yıkımına da başlayabilir miyiz acaba?
Dozeri çalıştırayım.
Bir dozeri çalıştırıp belki hani yavaş yavaş başlayabiliriz arkadaşlar.
Bir açıl bakayım. Dozeri.
Küçük dozer bahçeye girebiliyor mu? Bir deneyin arkadaşlar. Çık Lebip dozerin üstüne.
Ha, çalıştır.
Şöyle şu taraflardan şeyden falan var arkadaşlar.
Dikkatli ol.
Evet, şöyle geçelim biz.
Diğer aracı da çalıştıralım.
Allah!
Onun da motoru ısınsın.
Amirim, bu kapıyı kırayım mı?
Direkt kapıdan değil duvardan başlarız olmadı. Çok
Duvarı.
fiziki zarara vermeden.
Kapıyı kırayım mı ne ya?
Kırmadan içeri
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne duvarı ne kapıyı ya?
kırmadan girebilir misiniz?
Havaya girdiniz iyice, yıkacaksınız yani.
Giremezseniz mecburen yıkacağız onu.
Kafanı kıracak şimdi Işın. Ne kapıyı kırıyorsun?
Şuradan girmezse, girmez mi?
Tamam, duvarı yıkayım.
Girmezse yıkacağız.
O duvarı.
Yapacak bir şey yok. Şuraya bir bakalım tahminen araç girebiliyorsa.
Gelmesin hiç de içeriye falan.
Ay çocuklar çok kötü oldu kız ya.
Yıkmaya gerek yok duvarı.
Girmez oraya.
Ah canım benim ya. Ay. Duygu, anons istiyorum senden de. Siz de toplayın o bahçedeki saksıyı. Duygu bir daha anons.
Işın Karaca'nın bahçesindeyiz.
Şurayı alalım. Gelin arkadaşlar.
Yıkılacak olan ev burası. Elimizde yasal belgeler var fakat Işın Hanım bunu kabul etmiyor.
Al o saksıyı maksıyı al ya.
Tebligat ülkesine kesinlikle kendisine haber.
Alın ya. Kırıldı.
Gelme gelme, içeri girmesin.
Bak dur.
Bekle bekle dur.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Gerçekten yıkmıyoruz, haberiniz olsun.
Daha değil, kal.
Bayağı aldılar yani. Ay.
Tamam, onu kalsın ondan sonra.
Evet, Lebip eşyaları çıkartana kadar biz öbür yıkımı yapar geliriz de. Güzel şey
Gelsin bir konuşalım.
Belki öbür yıkımı yapar geliriz ya.
verme.
Evet, şu an Işın Hanım biraz sıkıntılı halde görüyorum.
Bir yıkımı yapar buraya gelir.
Biz bir iki de yer daha yıkalım gelelim de.
Öbür yıkımı yapıp buraya gelir.
Ay çocuklar vallahi çok fena oldu bu.
Ha tamam güzel. Duvarı yıkmaya gerek yok o zaman.
Size maksimum 2 saat zaman tanıyabiliriz de ilk sen.
Yani bir zaman tanıyabiliriz. Başka bir yıkımdan sonra böyle 1-2 saatlik bir durum.
Onu talep etmiştim sizden hani bir...
Ama saatlerle sınırlı bir şey olacak bu.
Ama maksimum bir durum yani.
Saatlerle sınırlı dediğiniz arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yani kıymetli eşyalarınızı alabilirsiniz.
Saatimiz tam olarak kaç şu anda?
Gerisini zaten biz halledeceğiz ve sonra tekrar eşyalarınıza kavuşabilirsiniz en kısa zamanda yani.
Yani iki saate yıkar geliriz.
Ben merkezle konuşayım.
Bir dakika şimdi oraya gidecek.
Orayı yıkalım.
Bu kadar basit mi ya?
Oradan da oraya gidecek. Bir zaman kaybı daha olacak ama.
2 saate yıkar geliriz. Yani insanların hayatlarını 2 saatte yıkayıp gelebiliyor musun?
Yani biz de anlıyoruz sizi, özür
Abla ne yap?
Yani biz de bundan mutluluk duymuyoruz ama
diliyoruz bundan dolayı ama biz de emir kuluyuz. Bize de yukarıdan emir geliyor ve bunu uygulamak mecburiyetindeyiz. Büyük eşyaları tahliye ederken biz
direkt yıkım değil de
Hiç kimsenin önüne giremez.
diğer yıkımımızı gerçekleştirip tekrardan buraya geldik.
Çocuklar tamam yeter artık. Ben <laughs> baretimi hazırlayın, benim kafama takıp geliyorum. Nasıl bakacağım Işın'ın yüzüne de hiç bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı. Geliyorum yanınıza, tamam yeter artık. Çok uzattık. Tamam.
Tutuklarsın beni, öyle gel alırsın eşeği.
Mecbur kalmayalım.
Kal,
Lütfen, lütfen
Mecbur
mecbur kal, tutukla beni, çok
böyle bir diyaloğa da
kalmayalım lütfen.
da umurumda değil.
şey kalmayalım lütfen.
Rica ediyorum sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Öbür yıkımı da yapalım. 3 saat sonra gelelim.
Sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Öbür yıkımı...
Tamam, sakin olalım.
Biz yükseltmiyoruz.
Tansiyonu yükseltmeyelim.
yani son çare,
Lütfen yükseltmeyin. Biz görevimizi yapıyoruz burada.
Bak çok iyi davranıyorum şu anda gerçekten.
yani
Gayet
Işın Hanım, ben anlayabiliyorum.
emin olun biz de çok iyi davranıyoruz.
Görevimizi yapıyoruz ama Işın Hanım.
Biz de çok iyi davranıyoruz, emin olun yani.
Görevimizi yapıyoruz.
bilir beni polis arkadaşlar.
Kamu görevlisiyiz şu anda.
Zabıta olarak beni tutuklayamayacağını.
Biz görevimizi icra ediyoruz.
Işın Hanım, sizin böyle bir şeyden haberiniz var mıydı acaba?
Hayır, hayır, hiçbir şey yok.
Yani tebligat size geldi mi? Yani bu tahliye süresiyle ilgili hiçbir bilginiz var mıydı? Peki şu an bu süreçle ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Sence? Ne söyleyeyim?
Yani bizim için tabii ki sıkıntılı bir durum.
Dağılın arkadaşlar, dağılın. Bugün için erteliyoruz yıkımı yarına kadar. Yıkım erteleniyor <laughs> yarına kadar. Yarına kadar. Alkışlayın arkadaşlar, tebrik ediyorum. Çok kötü şakacılarsınız, çok kötü. Çok kötü şakacılar.
Seni öldürürüm.
Öldü biliyorum, biliyorum. Çok kızgınsın biliyorum ama kahve içeceğiz, kendine geleceksin, açılacaksın. Bravo ekip, şahaneydiniz. Çok mu inandın bunlara?
Beni döveceksiniz zannettim bir an. <laughs> O yüzden arkaya kaçtım.
Seni ben dövmesini istedim zaten. Seni bir istedim dövmesini yani.
O yüzden kaçtım artık.
Dedim ki bu kadar kameranın önünde adam dövmeyeyim dedim.
Takip etmemişsiniz ki hanımefendi. Siz kamu görevlisiniz. Suç işliyorsunuz hanımefendi.
Sen kimsin ayol?
Ya 2 saatte yıkar geliriz abi.
Gel buraya.
2 saatte yıkar geliriz. Çok güzel adam.
2 saatte yıkar geliriz.
Çok güzeldi. İnsan hayatı bu kadar <laughs> kolay mı 2 saat?
Öyle mi diyorsun?
İnsanları hayattan 2 saatte yıkayıp gelebiliyor musun?
Senin ev çok uygundu bu şakayı yapmak için, müstakil evin olduğu için. Başka sana düştü bu piyango yani, evin olduğu için.
Sağ ol. Evet ya, yani ben de seni
<laughs> Evet, evim bu, tamam. <laughs> Tamam.
tutuklarsın beni, öyle gel alırsın eşya. Evine düşmüş var, dozerler, her şey var oğlum.
Ne?
Ne olacak diyorum ulan.
Yok, yok, evi yok.
Ay iyi ki şakaymış.
<laughs>
Gir gir. Beni geçebiliyorsan gir yık. Ama bu nasıl, ne yaptınız ya siz?
Hayatım.
Amirim bu kapıyı kırayım.
Ya bir durun Allah aşkına ya, ne yapıyorsunuz be abi?
Kağıtları da okudun mu? Onların hepsini yapmışlar ev sahibini.
Okudum ayol hiç. Tabii girdim içeri avukatı okuyorum. O da diyor ki o kadar iyi ki diyor. Evet öyle evet. Hani tamamıyla usulüne göre bir de yapılmış her şey, anladın mı? Ay yalan söyleyecek halim yok herhalde bu konuyla alakalı. Ha, ne yapacağım? Buyurun hoş geldin evimi mi yıkın diyeceğim şu anda ben. Ay bir de yan komşular, o bir şey gördüm oradan. Yan komşu bana böyle yapıyor.
Ah! Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bak eminim burada çok zorlandığının farkındayım ama orada oturup izlemek de çok fena bir şey yani.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.